Arkadaşlar merhaba. Ee, İstanbul'da ateş çukuru yaptık. Bulaşık çamaşır makinesi kazanından şundan. Yapılışını e, videosunu önceki gün atmıştım. Ee, şimdi bunu test etmeye geldik. Havada şansımız da güzel. Bunu yakacağız. Semaverimiz hazır. Bir de bahçenin ortasına da küçük bir masa kurduk. Bakalım inşallah umduğumuz gibi çıkar. Şu an gözünüzün önünde açılışı yaptık. Çakma mı? Bir saniye. Şu belki söner. <coughs> İnşallah sıkıntı olmaz da yanar. Şimdiki o e, bahçeden falan budama esnasında yapmış olduğum çalı çırpılarla tutuşturmaya çalışıyorum. Tutuşturabiliriz. Evet, kıymıklar ağır ağır başladı yanmaya. <coughs> Akşama da e, soba yakarız. Gerçi çok fazla sobalık hava yok ama gene de biz e, soba falan yakmak için geliyoruz buraya. <coughs> Ben şu öbür taraftan biraz daha odun alıp geleyim de. Evet, henüz sönmedi, devam ediyor. Şunu birkaç tane odunla bir tutuşturabilsek tamamen gider. Soba yakma konusunda çok iddialı değilim. Her zaman yakamıyorum çünkü. Evet. Geçmedi gibi. Ben kağıdın etkisidir diye düşünüyordum ama geçmedi gibi. Yanıyor herhalde. <coughs> Evet, bu tamamdır. Oldu gibi. Ee, bunun yanı sıra arkadaşlar e, şeyimiz var burada. Saç kavurma tavamız var. Ama bunu şey için kullanacağım. Şimdi patates kızartma yapacağız burada. Bunun tam üstüne oturtuluyor böylece. Oturtup öyle kullanırız onu. Ee, patateslerimizi hazırladık. Rüstem Bey eline sağlık, böyle e, dilimledi onları. Sucuklarımız var böyle. <clears throat> Bunları da yağsız olarak kenarlarından koyup da yapacağız. Oh, ateşin ne güzel kokusu geldi. Semaverimizi de hazırladık. Birazdan e, şu közler oluşmaya başlasın. Semaveri de atarız. O da başlar yanmaya. <coughs> Şu iyice bir tutuşsun. Başlayamadık. Gelirken biraz e, şey de topladık. Çam kozalaklarını bu şeyin içine attık. Biraz daha iyi tutuştursun diye. Ama arada kaldılar onlar da. Şunun tam olarak bir tutuşmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar bunu tutuşturayım, daha sonra e, çekime devam ederiz. Bu bayağı uzun sürecek gibi görünüyor. Şimdilik iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.